Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün Salı gününün gecesindeyiz. Şu an çekiyorum bu videoyu. Ee, yoğun bir haftadan çekiyorum bu videoyu, öyle söyleyeyim. Ee, bu Mother of Codex, Immortal Codex'imiz, yani Codex'imizin hakkında bir, ee, bir tane video çektim açıkçası. Bunun billboard'unu biliyorsunuz. Billboard'lar genelde beş videoluk oluyor. Ee, bunun devamında ne çekeceğim hakkında bir fikrim yok. Ee, birkaç takıma baktım bu leaderboard'taki. Ee, yüzde doksan doksan beş oranında, hatta işte birkaç takım hariç herkeste Beelzebub var. İşte hatta bazılarında A üç, A iki görüyorsunuz. Bir takımda göremedim Beelzebub'ı. Ee, onun dışında bütün takımlarda var. Ee, ilk yüze baktığımızda yüzde doksan dokuzluk bir oran çıkıyor buradan aslında. Ee, üç S alma olayında. Şu an geçerken tekrar da bir kontrol etmiş oluyorum açıkçası. E, bu orana göre Beelzebub'ınız yoksa üç S vurmak biraz zor oluyor açıkçası. E, ben de Beelzebub yok açıkçası, bir de öyle de bir olay var. O yüzden vuramadık zaten. E, sizde varsa belki vurmuşsunuzdur. Hatta bu sıralamada bile olan vardır, ismini geçtiğim belki. E, şu anlık bütün takımlarda Beelzebub vardı. Hala olmaya devam ediyor. Dediğim gibi bir takımda görmüştüm. Onu da şimdi göstermiş olacağım size. Eğer düşmediyse buradan, düşmemiş, tamam burada. Aynen dediğim gibi bir takımda, ilk yüzde sadece bir takımda Beelzebub yok. O da şu doksan sekizinci sıradaki arkadaş. E, ismi yok zaten. O da, e, A beş Iovar artı A iki Lady Alessandra ile vurmuş. E, Iovar'ın damage'ını görüyorsunuz zaten. Burada farklı olarak bir de Elukas kullanmış. Yüksek saldırı hızı artı, e, moral setiyle kullanmış. E, bir de Rage Again'le tabii ki yüzde yüz on. Ben de bunu bir denemek istiyorum açıkçası. Benim takımda kimin yerine sokabilirim? Sanırım ya Razak'ın. En mantıklısı Razak mı olur, Boreas mı olur? Boreas da stun attığı için bence Razak yerine sokalım. Bir de öyle deneyelim. E, normalde Boreas'ın damage'ı Razak'tan daha az ama dediğim gibi o da stun atabileceği için e, böyle bir denemek istiyorum. Elukas'ın varsa tabii ki. Şöyle bir bakmış olalım. Elukas'ın var mı? Yok. Harika. Evet, çok iyi.
Kasım niye yok peki benim? Ben bunu kullanıyordum sanki. Buralarda yoktur tabi. Aa, varmış zaten. Niye az önce? Hem made çünkü. Okey, anladık. Şimdi bunu bir kasalım bakalım. Elimizde malzeme varsa umarım vardır. Gerçi olmazsa bile yaparız yani, olacak. Bir denemiş olalım. Belki puanı yükseltiriz birazcık. Yine bir kilit hero'lu stage yapmışlar diyebiliriz aslında bu kodeks için. Dizi babınız var mı veya yok mu olduğuna göre puan alıyorsunuz açıkçası. İyi değil, e, ama yapacak bir şey yok. Elimizden de bir şey gelmiyor bu konu hakkında. Şunu tekrar giydirmiş olalım. Bir de şuradan alayım bir dakika. Haftalık shop'tan. Bunu da yirmi beşe basmam lazım bir an önce. Şimdi buna, e, kimin setini vereceğiz? Moral seti vermişti o ama bende moral saldırısı var mı acaba? Böyle yapmayalım. Koridor kullanılıyor burada. Bir dakika, hemen bir çıkaralım itemleri. Buradan bir de Awakened Soulstone alalım. üç. Evet. Aa, zaten bir tanesi kullanmışız ki ya. Gerek de yok aslında galiba da. Ne veriyormuş? Crit rate falan bir şeyler veriyor. Gereksiz. Buradan bir bakayım, Torodor'un, e, şeyinde saldırı hızı yoktu. Buradan saldırı hızı artı rage regen'li bir şey bulmam lazım. Ama moral setim yok açıkçası. E, moral seti yerine bu setten kullansak. Bunda rage regen bulabilir miyiz acaba? On altıya basalım bakayım. Takalım şimdilik. H P'si yok. İçi var mı peki? Yokmuş. Zorunluluktan bunu giydireceğiz o zaman. Rage Again H P güzel. Bu iyiymiş. dört beş yüz attack speed oldu. H P'si var. Rage Again'in de var. Aslında şu anlık çok şey sıkıntılı bir set değil. Ee, buradan peki başka bir şey alabilir miyiz acaba? Hangi seti alsak?
Buradan peki saldırı hızlı bir şey setimiz var mı? Vanguard. Geldim pardon. Varmış. Bu iyi set. Defans düşüyor ama okey gayet. Burada zaten atak speed'imiz var. Şu anlık böyle bir girebiliriz sanki. Sanki. Tekrar şuradan bir bakayım. Yoktu değil mi? Atak speed. Atağın artmasına gerek yok. Atağa ihtiyacımız yok zaten. Tamam, şu anlık böyle bir Elucas'ta girmiş olalım. Ee, bunu da almış olduk zaten. Ee, onun dışında şuradan tekrar bir açalım. Karakterlerin itemleri Iovar'a zaten giydirmiştim videodan önce. Ee, Brighter Claw kullanacağız yine. Ee, Hex giydirili. Silas'a ataklı bir, yani Ingrid'in setini alabilirim. Tamam. Ee, Boreas'a da ne alacağız? Alacağız. Buna Kigiri'yi alabilirim sanki biraz daha Rage olması açısından. Çünkü bundan daha yüksek ataklı bir set bulamam gibi. Ee, şey setlerden. Buna da Elovin mi? Kaç Rage? Çok Rage fark var aslında ama H P'si çok az bunun da. üç K H P fark ettirir mi? Deneyelim bakalım. Daha çok Rage ile oynayalım. Sonra belki değiştiririz bununla. Nightmare Samsara. Atak speed de az gerçi bunun ya. Böyle bir giydireyim bakayım. Böyle de bir denemiş olalım. Ee, peki Invigoration'ları kime veririz? İki tane Invigoration'ımız var dersek. Elucas'a birine Hex yok. Aynen, birine Hex birini Silas'a versek olur sanki. Hadi bir deneyelim. Tüt tüt tüt. Şöyle. Aa, niye böyle yaptım ki? Migration diyorum. Mary'yi ilk başta koydum. Harika. Şöyle. Elikos koyayım ilk önce. Hex buraya. Seni buraya. Seni buraya. Ve buraya. Hayırlısı.
Her türlü zor da. Belki bu sefer artı bir tane daha şeyle damage yerine e, kanatma olayıyla, yavaşlatma olayıyla belki daha çok hasar vurabiliriz gibime geldi. Zaten o da o takımı, e, diğer o arkadaş da bu takımı kullanıyor ama A beş Iovar'ın farkı tabii ki e, belli olacaktır. Bir de Lady Alexandra var. O da artısı diyeyim. Tamam, ikisinde de var. Güzel. Yovarsız ne oluyor acaba burada onu bilmiyorum. Ben diğer Smurf hesapta Yovar olmadığı için orada işte çok fazla üstüne uğraşmadım ama mesela şu an öleceğiz gibi hissettirdi. Bunlar geçiyor. Hayırdır? Bari. Ama daha yüksek alamayacağız gibi ya sanki. Hadi Silas. Bunlar da ölür mü? Ölseler bile ne olacak ki? Yani yine S'e belki zar zor çıkacağız gibi duruyor şu an. Bile zor gibi. Oluyormuş gibi hissettirmedi dediğim gibi bu şekilde de. Ee, tabii autofight oynamamızın da bunun da bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Veya yerleriyle alakalı olabilir. Ee, her şey olma ihtimali var ama şu anlık A plus oldu. Daha yükseğe çıkmaz muhtemelen şu anlık. Ee, nasıl olabilir acaba? Karakterin bu kadar fark ettiriyor olması biraz garip ya. Ben. Acaba zaten ama o da fark ettirmez ki ya. Diğer unit'i koyamamak da sıkıntılı biraz.
Diyorum ki vallahi çok garip ya. Bir şey sargak koymayı denedim ama sargak zaten kendi canını azaltıyor. Onu unuttum. Ee, boşuna denemiş olduk onu da. Bir anlamı olmadı yani. Başka kitle kontrol uygulayan bir karakterimiz işte Maul Wings falan var da. Maul alsak mesela. Bir şey ifade eder mi? Etmez ki. O zaten Piercer değil Maul'da. Bir anlamı yok yani. Boreas'ın daha fazla alanı var mantıken. Dizilim bir değiştirmeyi deneyelim. Öyle olsun bu sefer de. Buradan sonra da bir şey deneyelim. Mary'nin daha yüksek saldırı hızı bir de Nightmare Samsara artifact'ini deneyelim. Daha çok ulti atmasını sağlayalım yani. Onun dışında ne yapılır cidden bilmiyorum burası için. Galiba en fazla S alıp buradan ayrılacağız bu seferlik. En azından bir zibap çıkarana kadar. İyovar olmayanlar herhalde en fazla C'ye, işte belki bir umut B'ye falan çıkabildiler muhtemelen bu kodekste. Yani o da hiç olmasın daha iyi aslında. Kaç puan veriyor? bin beş yüz puan mı ne veriyor galiba B'de alınca. Hiçbir etkisi yok sonuç olarak. Keşke bu kadar tek karakter odaklı olmasaymış. Aslında tek karakter de değil bu arada. İki karakter olması ihtimalleri daha da azaltıyor. Mesela sadece Beelzebub olsa tamam, işte Mary artı Elikas'la mesela halletmiş olursunuz ama onun yanında bir de Iovar da olması lazım sonuçta. Yani ben Iovar'ı bende var diye saymamış oldum ama sonuçta Iovar da lazım vurabilmek için. Ki şu an öldük galiba. Aynen. Sıkıntılı, çok sıkıntılı.
Mary ile Silas'ı karşı karşıya koymam lazım galiba. Çünkü karakterler range'indeki en uzak karaktere vuruyor. Burada stun atıldığı zaman öndekine vurmuyor da arkadakine vuruyor, uzaktakine vuruyor. Belki onunla alakalı bir dizilim olabilir de. Şu anlık böyle bir olsun. <laughs> En azından video sayısını çoğaltmış olurum bir yandan da. Bunu size söylüyorum ama söylemem garip geliyor mu bilmiyorum. Dediğim gibi beş tane video çekmem lazım normal şartlar altında bu kodeks için. En azından denemeler için farklı farklı videolar olmuş olsun. Ee, öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.